Dostlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Takım arkadaşlarımızla oluşturmuş olduğumuz ve amatörce videolar çekmiş olduğumuz bir YouTube kanalı, Deneyen Adam kanalı. Alışveriş deneyim videosundayız. Kategorimizde ne var? Araba için almış olduğumuz bir malzeme var. Arabaya ihtiyaç olan bir, ne diyelim, materyal diyelim, bir kimyasal diyelim. Renew'in G on iki organik kırmızı antifrizini aldık. Malum biliyorsunuz, radyatörümüz olsun, arabadaki soğutma sistemimiz olsun, kireçlerden arınmasını istiyorsanız, temiz kalmasını istiyorsanız antifiriz kullanmak durumundayız. Antifrizlerde biliyorsunuz renk renk kırmızı var, mavi var. Bizdeki Audi, Volkswagen grubu genelde kırmızı kullanıyor. Nereden satın aldık? Hepsiburada nokta com'dan satın aldık. Firma bilgileri burada. Bu hoşumuza gitti. yirmi sekiz nokta kırk sekiz T L. Bu meşhur e, Kara Cuma mı diyorlar, Black Friday mi diyorlar, ne diyorlar? Oradan satın aldık. Ee, şöyle söyleyelim, kırk santigrat derece diyor, üç litre diyor, iki bin yirmi üretimi diyor. Gelin şimdi aşağıda firmanın vermiş olduğu bilgileri sizlerle paylaşalım. Renew marka demiştik, organik demiştik. Kırmızı antifiriz eksi kırk derece ile, ki yukarıda eksi kırk dememiş. O eksi kırk demiş, biz okuyamamışız. Eksi kırk dereceye kadar dayanımı var diyor. Tüm benzinli ve dizel araçların soğutma sistemlerinde dört mevsim kullanılabilen mono etilen glikol esaslı ve özel katkı maddelerinin birleşimiyle geliştirilmiş üstün özellikli donmayı önleyici bir soğutma sıvısıdır diyor. Soğutma suyunun donma noktasını düşürerek soğuk iklimlerde sistemin donmasını engellerken sıcak iklim koşullarında kaynama noktasını artırarak hararetin yükselmesine ve radyatör suyunun kaynamasına engel olmaktadır. Yıl boyunca dört iklimde ve tüm yol koşullarında motorda mükemmel soğutma sağlayarak maksimum performans gösterir. Özellikleri demiş, tüm sızdırmazlık elemanlarıyla uyumlu çalışır ve sızıntıları önler. Motor metallerine ve hortumlara zarar vermez. Motorların soğutma sistemlerinde kullanılan plastik ve kauçuk parçalarıyla uyumludur. Korozyon ve elektroliz oluşumunu engelleyerek soğutma sisteminin verimini arttırır. Motorun hararetini düşürür ve motorun yüksek performanslı çalışmasını sağlar. Yer aldığı sistemin yüzeyinde ısı transferini önleyerek zararlı tabakaların oluşumunu engeller. Sirkülasyon pompasının verimli çalışmasını sağlar. Pas ve kireçlenmeye karşı belirttiğimiz gibi ekstra katıklar içerir. Alüminyum radyatörlerin parçalarıyla uyumluluk gösterir. Soğuk iklimlerde genleşmeden kaynaklanan çatlama ve diğer hasarların oluşumuna engel olur. Soğutma sisteminde korozyon ve köpüklenmeyi önler diyor. Bakacağız, deneyeceğiz, koyacağız. Tabii ki hemen size bir yorum yapamayacağız. Birçok arkadaş soruyor ya, ürünü almışsınız işte nedir hemen.
Ürün tanıtım videosunu yaptınız ama nedir ne değildir diyorlar. Dostlar yanlış olur. Etik olmaz. Biz bunu bir deneyeceğiz. Duruma bakacağız. Ona göre sizlerle durumu paylaşacağız. Sadece biz bunu size ne yapabiliriz? Yani normal su soğutma kabından doldurumunu gösterebiliriz ki onu da hepiniz zaten biliyorsunuz. Şundan e, bahsedelim. Hakikaten araçlarınızda mümkün olduğunca antifiriz kullanın. Gönül ister daha kaliteli antifrizler kullanalım. Biz uygun olanı aldık. E, çünkü bazı araçlarda su eksiltme yapıyor. Antifriz de dolayısıyla bitiyor. Dedik ki normal su koyacağımıza antifiriz ekleyelim ki bunların da oranları var. Faydası var. Hepiniz elinizden geldiğince antifiriz kullanmaya özen gösterin. Temiz bir soğutma sistemi için, temiz bir radyatör için diyelim. Şimdi ürünün zaten kutusunu biraz gösterelim. Size içeriğini gösterelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, Renew G on iki organik antifiriz diyor. dört mevsim üstün koruma, eksi kırk derece diyor. üç litre almıştık biliyorsunuz. Üretim tarihi yirmi altı on bir iki bin yirmi. Son kullanma tarihi yirmi altı on bir iki bin yirmi dört. dört yıl gidiyormuş demek ki. Şurada uyarılar, önlemler yazıyor, özellikler yazıyor. Test parametrelerine bakalım. Density'si var, yoğunluk, kaynama noktası, renk. B R T kimya getiriyormuş. Şimdi uygulama yapacağız. Ürün güzel bir şekilde kargolanmış. Su yoğunlaşma kabımızın kapağını açıyoruz. Seviyeye bakalım. Önce biz antifiriz eklemiştik. Bu önemli. Bakın seviyemiz düşük. Orta seviyeye ekleyeceğiz. Zaten kırmızılık renk gitmiş artık. Yani üstüne su eklediğimiz için antifiriz özelliğini kaybetmiş. Üst tarafı da şuradan bıçakla açacağız. Volkswagen grubu olsun, Audi olsun çoğunlukla kırmızı kullanıyor. Bu kırmızıyı da üzerine ek yapacağız. Çünkü içinde su vardı dediğimiz gibi. Bunun bir oranı var. Oran önemli. Video açıklamasına ekleriz oranı. Biz daha önce su eklediğimiz için üstüne saf antifiriz ekliyoruz. Bu şekilde işlem tamamlanıyor. Kapağımızı iyice kapatıyoruz. Su yoğunlaşma kabındaki kapak nelere mal oluyor onu da video çekip anlatmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hararet yapıyordu hatırlıyorsanız. Kaynama yapıyordu. Bayağı bir izlenme aldı o videomuz. Dostlar bunu da bu şekilde Tanıtmış olalım. Kısa bir video oldu. Bilmeyenler için bir video oldu. Amatörler için bir video oldu. Amatörce bir video oldu. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Sağlıkla kalın.